Merhaba sevgili masal severler. Bugün sizlere çok özel, çok güzel bir masal anlatacağım. Bu masal çok önemli bir bayramı, Kurban Bayramı'nı daha yakından tanımanızı sağlayacak. Hazır mısınız? Öyleyse gözlerimizi kapatalım ve masal diyarının kapılarını aralayalım. Küçük Can yatağında bir sağa, bir sola dönüyordu. Kalbi pat pat atıyordu sanki. Yarın Kurban Bayramı'ydı. Biliyordu ki yarın sabah erkenden kalkacak. Babasıyla camiye gidecek, dedesinin ellerini öpecek. Anneannesinin mis gibi tarçın kokan kurabiyelerinden yiyecek. Belki de en güzeli cepleri harçlıklarla dolacaktı. Can hayallerinde bir uçan halının üzerinde bütün şehri gezip şeker topladığını görüyordu bile. Sabah pencereden süzülen güneş ışıklarıyla uyandı Can. Bir de kulağına çalınan hafif bir fısıltıyla. Annesi ve babası çoktan uyanmış, bayram için hazırlanıyorlardı. Can pijamayla kapıdan uzanırken babası gülümsedi. "Hop! Canım oğlum, bugün sıradan bir gün değil ki. En güzel giysilerini giy, kalbin gibi pırıl pırıl ol." Can en sevdiği gıcır gıcır bayramlıklarını giydi. Kendini sanki yepyeni, parıldayan bir prens gibi hissetti. Camiye gittiklerinde Can'ın gözleri kocaman açıldı. Kapının önündeki ayakkabılık sanki bir ayakkabı denizi gibiydi. Renk renk, çeşit çeşit. İçeri girdiklerinde yumuşacık halılar ayaklarını okşadı. Her yerden mis gibi temizlik kokusu geliyordu. Herkesin yüzünde kocaman, sıcacık bir gülümseme vardı. Babasının yanında durup abdest alırken izledi onu. Sular şırıl şırıl akarken Can, babasının yüzündeki huzuru gördü. Sonra içeri geçtiler. Namaz kılınırken Can ilk defa bu kadar çok insanın bir araya geldiğini, aynı anda eğilip kalktığını, aynı duaları fısıldadığını gördü. Babası eğilirken fısıltıyla, "Bak Can," dedi, "bayram namazı bizi bir araya getiren, Rabbimize teşekkür ettiğimiz çok özel bir an. Hepimiz aynı amaç için buradayız." Can bu birliğe hayran kalmıştı. Namazdan sonra herkes birbirine sarılıyor, omuzlara vurup "Bayramınız mübarek olsun" diyordu. Can da babasıyla birlikte birçok el öptü. İlk harçlığını daha camideyken cebine indirdi. Cebinin kenarından parlayan bozukluklar Can'ın keyfini iyice yerine getirmişti. Cami çıkışı Can'ın ailesiyle birlikte dedesi ve anneannesinin evine gittiler. Kapıyı çaldıklarında mis gibi tereyağlı, tarçınlı kurabiye kokusu burnuna geldi. Sanki kurabiyeler kapıdan önce Can'ı karşılamıştı. Anneannesi kapıyı açar açmaz Can'a kocaman sarıldı. "Hoş geldin benim balım, bayramın mübarek olsun" dedi. Can dedesinin elini öptü, o da avucuna buz gibi 50 lira koydu. Can'ın küçük cebi şimdiden dolmaya başlamıştı bile. Evde kocaman bir sofra kurulmuştu. Tüm teyzeler, amcalar, kuzenler. Sanki bir şenlik yaşanıyordu.
Can, kuzenleriyle bahçede koşuşturup oynarken uzaktan akrabası olan Ali'nin ve komşu teyzenin de geldiğini gördü. Ali ile daha geçen hafta top yüzünden küçük bir tartışma yaşamışlardı. Topu kimin aldığını bir türlü çözememişlerdi. Can, Ali'ye bakıp biraz çekindi ama Ali ona doğru bir adım attı, elini uzattı. "Bayramın mübarek olsun Can," dedi Ali gülümseyerek. Can da gülümsedi. "Senin de Ali." O an aralarındaki tüm kırgınlıklar sanki sihirli bir rüzgarla uçup gitmişti. Bayram küsleri barıştırıyor, dostlukları güçlendiriyordu. Tıpkı dedesinin her zaman söylediği gibi, bayramlar kalpleri birleştiren, küsleri barıştıran sihirli bir köprüdür yavrum. Öğle yemeği yenirken herkes neşeyle sohbet ediyordu. Can'ın meraklı bakışlarını fark eden dedesi ona göz kırptı. "Canım," dedi. "Bugün aslında ne kadar büyük bir bayram yaşadığımızı biliyor musun?" Can başını salladı. "Harçlıklar ve kurabiyeler bayramı dede." Dedesi güldü. "Haklısın balım, onlar da bayramın güzelliklerinden. Ama Kurban Bayramı aynı zamanda kocaman bir fedakarlık ve paylaşım bayramıdır." Can'ın kaşları çatıldı. "Fedakarlık mı dede? O ne demek?" Dedesi elini Can'ın omzuna koydu. "Bak canım, çok eski zamanlarda Allah'ın çok sevdiği bir peygamber varmış. Adı Hazreti İbrahim. Allah onu çok seviyormuş. Bir gün Hazreti İbrahim bir rüya görmüş. Rüyasında Allah'ın ondan en sevdiği varlığı, sevgili oğlu İsmail'i Allah yolunda kurban etmesini istediğini görmüş. Düşünsene Can, bir babanın en sevdiği, gözünden sakındığı oğlunu. Nasıl zor bir şey değil mi?" Can'ın gözleri kocaman açıldı. "Aman Allah'ım! İsmail korkmuş mudur sence, dede?" Dedesi gülümsedi. "Kim bilir Can? Belki biraz korkmuştur ama babasına o kadar güvenmiş, Allah'a da o kadar inanmış ki babasının kararına saygı duymuş. İkisi de Allah'a olan sevgilerinin ne kadar büyük olduğunu göstermeye hazırmış. İbrahim tam kurbanı kesecekken işte o anda Allah gökyüzünden bir koç göndermiş. Çünkü Allah onların samimiyetini görmüş. Allah et ya da kan istemez ki Can. O bizim kalbimizin temizliğini, ona olan sevgimizi ve onun için bir şeylerden vazgeçme cesaretimizi görmek ister. Bu olay bize şunu öğretir Can. Allah'ın sevgisini kazanmak için bazen en değerli bildiğimiz şeylerden bile vazgeçmeye hazır olmalıyız. Bu, sevdiklerimizi kaybetmek değil, Allah için bir şeyler feda edebilme yürekliliğini göstermektir. Tıpkı kutsal kitabımız Kur'an'da yazıldığı gibi, onların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sadece sizin takvanız, Allah'a karşı sorumluluk bilinciniz ulaşır. Yani kalbinin temizliği ulaşır Can.
Can dedesinin anlattıklarını büyük bir dikkatle dinledi. Kurban Bayramı'nın sadece eğlence değil, aynı zamanda bu kadar derin bir anlamı olduğunu ilk defa bu kadar net anlamıştı. Bir masal gibiydi sanki. Dedesi devam etti. İşte bu yüzden Kurban Bayramı'nda Müslümanlar Allah'ın rızasını kazanmak için hayvanları kurban ederler. Bu, İbrahim Peygamber'in teslimiyetinin bir hatırasıdır. Peki bu hayvanlar ne oluyor dersin Can? Can omuz silkti. Bilmem ki dede. Yemek mi oluyor? Evet, bir kısmı öyle, dedi dede. Kurban edilen hayvanların etleri üç parçaya bölünür. Bir kısmı ailemiz için, bir kısmı eşimiz dostumuz için ama en önemlisi bir kısmı da hiç tanımadığımız, yiyecek ihtiyacı olan fakir ve yoksul kardeşlerimiz içindir. Böylece herkesin yüzü güler, kimse kendini yalnız hissetmez. Bu, paylaşmanın ve yardımlaşmanın en güzel yollarından biridir. Peygamber Efendimiz de ne demiş biliyor musun? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bayramda bizler de kimseyi aç bırakmamaya çalışırız. Can'ın zihninde yeni kapılar açılmıştı. Bayramın sadece harçlık ve tatlılardan ibaret olmadığını, çok daha derin bir anlamı olduğunu anladı. Peki dede, dedi, herkes kurban kesmek zorunda mı? Dedesi gülümsedi. Çok güzel bir soru canım. Kurban kesmek, durumu iyi olan Müslümanlar için vaciptir. Yani zenginliği yeterli olanlar için yerine getirilmesi gereken önemli bir ibadettir. Herkes kurban kesmek zorunda değildir. Önemli olan kalbimizin zenginliği ve paylaşma isteğimizdir. Bir kurban kesemesek bile bayramda sevdiklerimizle paylaşmak, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, küsleri barıştırmak, tüm bunlar bayramın ruhuna uygun hareket etmektir. O gün Can hem bahçede kuzenleriyle doyasıya top oynadı, hem lezzetli yemekler yedi, hem de yüreği sevgiyle, paylaşma duygusuyla doldu. Akşam eve döndüklerinde Can yatağına uzandı ve gözlerini kapattı. Kafasında Kurban Bayramı'nın rengarenk görüntüleri, anneannesinin kurabiyelerinin mis kokusu, dedesinin sıcak gülümsemesi ve İbrahim Peygamber'in fedakarlığı bir masal gibi dönüp duruyordu. Kurban Bayramı sadece bir tatil değil, aynı zamanda yürekleri birleştiren, iyiliği çoğaltan ve paylaşmayı öğreten büyülü bir zamandı. Can uykuya dalarken fısıldadı: "İyi ki varsın Kurban Bayramı." Evet sevgili arkadaşlar, bir masalımızın da sonuna geldik. Umarım sizler de Küçük Can gibi Kurban Bayramı'nın ne kadar özel ve anlamlı bir bayram olduğunu, kalplerimizi nasıl birleştirdiğini, paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu hissetmişsinizdir. Bu masalı beğendiyseniz lütfen videoyu kocaman bir beğeniyle ödüllendirmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak ve o küçük bildirim zilini açarak yeni masallarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hoşça kalın.